Önce Ertuğrul Bey ölüm döşeğinden kalkıp geldi. Şimdi de bu tuzak meselesi çıktı. Senin için endişelenirim.
Neyse ki babam düne dair bir şey sormadı. Oraları karıştırmadı. Yoksa ne Osman ne de ben istediğimize ulaşamazdık. Hiç hesapta yokken talih gündüze ve Dündar'a dönerdi.
Hiç hesapta yokken dersin. Lakin Dündar Bey'in büyük hesabını bu olabileceğini düşünmezsin.
Demek yolundan dönmeyeceksin. Allah sana güç kuvvet versin.
Emmi, kavlimiz hala geçerli midir?
He, geçerlidir yeğenim, geçerlidir.
Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Emmim neden uzak dursun? Elbet onun da bir hesabı vardır. Sana güzel bir haberim var. Bay Hoca yola çıkmış. İnşallah tez zamanda obaya ulaşacak.
Oh, canım oğlum benim. Nasıl da özledim. Gelsin de ona sımsıkı sarılayım.
Benim de burnumda tutar. Ben de çok özledim.
Her şey istediğimiz gibi olsun savcım. Her şey istediğimiz gibi olsun.
İnşallah öyle olacak. İnşallah.